İnne ileyna iyâbehum, muhakkak onların dönüşü ancak bizedir. Thümme, sonra inne aleyna hisâbehum, muhakkak ki onların hesabı da bize aittir. Dönüşü öldükten sonra dönüş bize ait. O dönüş orada bitmiyor kardeşler, biliyorsunuz İslamiyet'te kafire terazi yoktur. Neden kafire terazi olmaz? Çünkü terazi olabilmesi için sevaplarının olması lazım. Allah kafirlerin sevaplarının hiçbirisi, hiçbirisini kabul etmediği için, yaptıkları hayırlı işlerin hiçbirisini kabul etmediği için teraziye koymuyor. Ama terazi kurmamasına rağmen, kafirlere mizan kurmamasına rağmen hesaba çekeceğini bildiriyor. Onlara hesap var. Mizan yok ama hesap var. Hesap ne? Yaptıkları bütün kötü işlerin, bütün kirli işlerin tamamını müthiş bir kamerada, sekiz bin K görüntü H D kamerada, sekiz bin K H D kamerada saniye be saniye onlara gösterecek. Sen bunu işledin mi ey kulum? O da diyecek ki yaptım ya Rabbi. İnkar edemeyecek çünkü tape orada, tape. Allah tapelerle konuşur. Tapeleri inkar edemezsin. Yaptın mı sen bunu? Yaptım Allah. İnkar edebilecek kimse yok. Onların hesabı bize aittir. İşte bu hesap kafire de vardır, mümine de vardır. Müminlere de gösterecek. Ama müminlerin farkı mizan kurulacak. Yani terazi, hassas bir terazi. Sevapları olaya dahil olacak. Sevapları yüksek olursa terazi tersine işler ahirette. Sevaplar ağır gelirse yükselir. Günahlar ağır gelirse yükselir. Sevapları bir tane fazla gelirse müminlerin, Allah günahların tamamını yok sayıyor ve direkt cennete gönderiyor. Kafirlere ise böyle yok. Sevap olmadığı için direkt hesaba çekiyor. Psikolojik, önce psikolojik bir şiddet onlara uyguluyor. Bütün günahlarını gösteriyor bir. Bitti mi? Bitmedi. Kul hakkı. Kul hakkı. Kul haklarından yüzleştirme var. Müslümanlar ya da kafirlerle aralarındaki yüzleştirmeyi yapıyor. Bitti mi? Bitmedi. Hayvan hakkı. Hayvan, kul hakkından sonra hayvan hakları var. Çünkü hayvanlar da canlıdırlar. Bütün bu canlılar için Allahü Teala hesap soracak kafirlere. Günahlar üstüne biriktikçe birikecek. Kafir orada ne istiyor peki? Tek beklentisine bir günah daha üstüne denk gelmesin. Bir, bir vergi daha çıkmasın. Şimdi esnaflarımız ne? Bir vergi dairesinden birileri gelirse ve buna ceza keserse bir ceza daha çıkmasın. Aman aman onu eksik bırak. Oradan da ceza çıkmamış, çıkmasın. Bir tane az ceza ödemenin peşinde olur. Mahşerde de hepimiz şunu isteyeceğiz. Bir günah daha çıkmasın Allah. Bir tane şey daha gösterme. Bir şey daha ortaya çıkartma. Defterden bir günahım eksik kalsın. Bir tane bile. Hep bunu isteyeceğiz.
Hep bu hesaplar içinde olacağız. Bu hesabı oraya getirmemek için buradayken yapman lazım. Buradayken iyi plan, iyi strateji yapacaksın ki mahşerde kafa göz aşağı dalmayasın, imtihanı, sınavı kaybetmeyesin. Allahü Teala Hazretleri bu ayet-i kerimeleri hayatımıza monte edebilmeyi, iyice idrak edebilmeyi hepimize nasip etsin. Amin ya mu'in. bir iki.